Merhaba sevgili izleyiciler, kanalımıza hoş geldiniz. Bugünkü videoda sizlerle birlikte heyecan dolu bir oyun deneyimini paylaşacağız. Videonun başlığı şeker kumar oyunu, tatlı kazançlar için en iyi strateji ve tam da bu başlık altında sizlere 7 Slots adlı popüler Türk online kasinoda nasıl kazanç sağlanabileceğini, hangi stratejilerin işe yaradığını ve slot oyunlarında nasıl avantaj elde edilebileceğini detaylı bir şekilde anlatacağım. Online casinolar, doğru taktiklerle oynandığında sadece eğlenceli değil, aynı zamanda kazançlı bir platform olabilir. Bu videoda size, para yatırmadan da nasıl şansınızı deneyebileceğinizi ve büyük ödüller kazanabileceğinizi göstereceğim. Özellikle 7 Slots gibi güvenilir ve kullanıcı dostu bir platformda şansınızı denemek oldukça basit. Aşağıda yer alan bağlantı üzerinden siz de hemen oyuna katılabilir ve tatlı kazançlar peşinde koşmaya başlayabilirsiniz. Slot oyunlarında başarılı olmanın ilk adımı, hangi oyunların yüksek ödeme yüzdesine sahip olduğunu bilmekten geçiyor. RTP, Return to Player, oranı yüksek olan slot makineleri, uzun vadede oyuncuya daha fazla ödeme yapma potansiyeline sahiptir. 7 Slots platformunda birçok yüksek RTP'li slot oyunu bulunuyor. Bunlardan bazıları bonus turlarıyla daha fazla kazanma fırsatı sunuyor. Bu yüzden oyunu seçerken sadece grafiğe değil, ödeme oranına da dikkat etmelisiniz. Bir diğer önemli strateji ise bütçe yönetimidir. Oyuna başlamadan önce ne kadar harcama yapabileceğinizi belirleyin ve bu sınırı aşmamaya özen gösterin. Küçük bahislerle başlamak, oyunun dinamiklerini anlamanıza ve oyunun keyfini daha uzun süre çıkarmanıza yardımcı olur. 7 Slots'un sunduğu ücretsiz deneme modları sayesinde, gerçek para harcamadan önce stratejilerinizi test edebilirsiniz. Bu da sizin için büyük bir avantaj olabilir. Hemen aşağıdaki linkten siz de bu ücretsiz oyunlara ulaşabilir ve tatbiki şansınızı deneyebilirsiniz. Tatlı kazançlar elde etmek için slotlarda dikkat edilmesi gereken bir diğer unsur da zamanlamadır. Oyunun ne zaman ödeyeceğini bilmek elbette mümkün değil. Ancak bazı kullanıcılar belli saatlerde daha iyi sonuçlar aldıklarını belirtmiştir. Özellikle yoğun olmayan saatlerde oynanan oyunlar, daha istikrarlı kazançlar sunabilir. Bu da stratejinize dahil etmeniz gereken bir detay olabilir. Bir başka ipucu ise kazandığınızda hemen yeniden bahis yapmamak. Elde ettiğiniz kazancı korumak için belirli bir kazanç hedefi belirleyip, bu hedefe ulaştıktan sonra oyunu bırakmak çoğu zaman daha akıllıdır. Bu şekilde sadece kayıplarınızı sınırlamakla kalmaz, aynı zamanda toplam kazancınızı da koruma altına alırsınız. Şeker kumar oyunu gibi eğlenceli ve canlı slotlar, sadece renkli temalarıyla değil, aynı zamanda sundukları bonus özelliklerle de dikkat çekiyor. Free spin turları, çarpanlı kazançlar ve wild semboller size ekstra avantaj sağlar.
Bu avantajları değerlendirmek, sizi sıradan bir oyuncudan kazanan bir oyuncuya dönüştürebilir. Eğer henüz 7 Slots deneyimini yaşamadıysanız, videonun altındaki bağlantıya tıklayarak bu eğlenceye siz de ortak olabilirsiniz. Son olarak, unutmayın ki her ne kadar bu oyunlar şans üzerine kurulsa da, bilgi ve strateji ile şansınızı lehinize çevirmek mümkündür. Slot oyunlarında başarının sırrı, sabırlı olmak, doğru zamanı beklemek ve elinizdeki verileri iyi analiz etmektir. 7 Slots gibi lisanslı ve güvenilir bir platformda bu stratejileri uygulayarak, siz de tatlı kazançlar elde edebilirsiniz. Bugünkü videomuzda şeker kumar oyunu, tatlı kazançlar için en iyi strateji başlığı altında, sizlerle online kasinoda nasıl daha başarılı olunabileceğini ve en etkili slot taktiklerini paylaştım. Umarım bu bilgiler sizin için faydalı olur. Oyuna başlamak isterseniz, hemen aşağıdaki bağlantıdan ulaşabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, bol şans ve kazanç sizinle olsun.